Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli izleyiciler, KUR'AN-I KERİM kelime mealinde 487. sayfadayız. Bu sayfa Şura suresinin 45. ayeti kerimesiyle başlıyor. وَتَرَاهُمْ يُعْرَضُونَ عَلَيْهَا خَاشِعِينَ مِنَ الذُّلِّ يَنْظُرُونَ مِنْ طَرْفٍ خَفِيٍّ. İlk bölümünü okuduk. Ve terahum, onları görürsün. Evet, o cehenneme atılacak olanları nasıl bir halde yu'radune, arz olunurlarken, aleyha, ona, ateşe arz edilirlerken, haşi'ine, başlarını önlerine eğmiş bir halde görürsün. Minezzulli, zilletten eğmiş bir halde. Yanzurune, baktıklarını, min tarfin hafi, göz ucuyla baktıklarını görürsün. وَقَالَ الَّذ۪ينَ آمَنُوا اِنَّ الْخَاسِر۪ينَ الَّذ۪ينَ خَسِرُوا أَنْفُسَهُمْ وَأَهْلِيهِمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَلَا اِنَّ الظَّالِم۪ينَ ف۪ي عَذَابٍ مُقِيمٍ. 45. ayet-i kerimenin devamı. Ve kâle, derler ki, اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا, iman edenler, inne şüphesiz el khasirine, hüsrana uğrayanlar, ellezîne hasiru, ziyana uğratanlardır, enfusehum, nefislerini, ve ehlihim, ve ailelerini, yevmel kıyame, kıyamet günü. Ela, dikkat edin, inne, gerçekten, el-zalimine, zalimler, fi azabin, bir azap içindedirler, mukimin, kalıcı bir azap içinde. وَمَا كَانَ لَهُمْ مِنْ أَوْلِيَاءَ يَنْصُرُونَهُمْ مِنْ دُونِ اللّٰهِ وَمَنْ يُضْلِلِ اللّٰهُ فَمَا لَهُ مِنْ سَبِيلٍ. 46. ayet-i kerime. وَمَا كَانَ, yoktur, lehum, onların, min evliyâe, hiçbir velileri yoktur. Yansurûnehum, kendilerine yardım edecek velileri. Min dunillah, Allah'tan başka. وَمَنْ, kimi, yudlil, saptırırsa, Allahu Allah, fema lehu, artık onun için yoktur, min sebil, hiçbir kurtuluş yolu yoktur. İstecibû li rabbikum min qabl en ye'tiye yevmun lâ meradde lehu minallah. مَا لَكُمْ مِنْ مَلْجَإٍ يَوْمَئِذٍ وَمَا لَكُمْ مِنْ نَكِيرٍ. 47. Ayet-i kerime İstecibu, icabet edin, li rabbikum, Rabbinize, min kabli, önce, en ye'tiye, gelmeden önce, yevmün, bir gün, la meradde lehu, asla geri çevrilmeyecek bir gün gelmeden önce, minallahi, Allah'tan geri çevrilmeyecek bir gün. Ma lekum, sizin için yoktur, min melcein, sığınılacak hiçbir yer yoktur, yevme izin, o gün. Ve ma lekum, sizin için yoktur, min nekir, inkar, itiraz da yoktur. فَإِنْ أَعْرَضُوا فَمَا أَرْسَلْنَاكَ عَلَيْهِمْ حَفِيظًا إِنْ عَلَيْكَ إِلَّا الْبَلَاغُ وَإِنَّا إِذَا أَذَقْنَا الْإِنسَانَ مِنَّا رَحْمَةً فَرِحَ بِهَا. 48. Ayet-i kerime ilk kısmı fein eğer e'radu yüz çevirirlerse fema erselnâke biz seni göndermedik aleyhim onların üzerine hafiza bir vekil, bekçi olarak göndermedik. İn değildir aleyke sana düşen illa başkası el belav tebliğden başkası değildir. Ve inna gerçekten biz İzâ zaman ezekna tattırdığımız zaman el insane insana minna tarafımızdan rahmeten bir rahmet tattırdığımız zaman feriha sevinir biha onunla sevinir. Ve in tusibhum seyyi'etun bima qaddamet eydihim fe innel insane kefur. 48. Ayet-i kerimenin devamı ve in eğer tusibhum onlara isabet ederse seyyi'etun bir kötülük bima kaddemet takdim ettikleri dolayısıyla eydihim ellerinin takdim ettiği şeyler dolayısıyla fe inne işte o zaman hakikaten el insane insan kefur pek nankördür. Lillahi mulkus semavati vel ard yahluku ma yeşâ'u yehebu limen yeşâ'u inâthen ve yehebu limen yeşâ'u zükûr. 49. Ayet-i kerime lillahi Allah'a aittir mülkü es-semavati göklerin vel ardı ve yerin yehluku o yaratır ma yeşâ'u dilediğini yaratır yehebu bahşeder limen yeşâ'u dilediğine inâsen kız çocukları bahşeder ve yehebu ve bahşeder limen yeşâ'u dilediğine ezzükûr erkek çocukları bahşeder.
Ev yuzevvicuhum zükrânen ve inâsen ve yec'alu men yeşâ'u akîmâ innehu alimun kadir. 50. ayet-i kerime ev yahut yüzevvicuhum onları çift yani ikiz yapar. Zükranen erkekler olarak ve inâsen ve dişiler olarak. Ve yec'alu ve kılar men yeşâ'u dilediğini de akîmâ kısır kılar. İnnehu şüphesiz o alimun hakkıyla bilendir, kadirun hakkıyla kadirdir. وَمَا كَانَ لِبَشَرٍ أَنْ يُكَلِّمَهُ اللّٰهُ إِلَّا وَحْيًا أَوْ مِنْ وَرَاءِ حِجَابٍ أَوْ يُرْسِلَ رَسُولًا فَيُوحِيَ بِإِذْنِهِ مَا يَشَاءُ إِنَّهُ عَلِيٌّ حَكِيمٌ. 51. ayet-i kerime وَمَا كَانَ olmaz, olacak şey değildir. Li beşerin bir insanla en yükellimehu konuşması Allahu Allah'ın illa dışında vahyen vahiy dışında ev yahut min verai arkasında hicabin perde arkasında ev yahut yursile gönderip rasulen bir elçi gönderip feyuhiye vahyetmesi dışında bi iznihi izniyle ma yeşâ'u dilediğini yani gönderip ona vahyetmesi dışında. İnnehu şüphesiz o aliyyun pek yücedir, hakimun hikmet sahibidir. Sadakallahul azim. Muhakkak yüce Allah doğru söylemiştir. Gelecek bölümde inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.